Öncelikle bu bir günlük. Anı defteri değil. Yarın ortaokulun ilk günü. Ama neyse ki bu ortaokul şeyinde yalnız değilim. Benimle birlikte yanımda en iyi arkadaşım Rowley var.
Bak, bilmen gerekenleri söyleyeyim sana. İlk günlere oturuma dikkat et. İkinci kattaki tuvaleti sakın kullanma. Son olarak da sakın o peynire dokunma. Çünkü güven bana, ölsen daha iyi.
Bu harika moral konuşması için teşekkürler Rodrick.
Burası çığırından çıkmış durumda.
Belki annem bana hediye için verebilir.
Iy!
Hey Greg, buraya gelip oynamak ister misin? İster misin? İster misin? İster misin?
Bunun yüzünden bir terapi alacağım, o kadar eminim ki. Artık ortaokuldayız. Sence de yaşımız gibi davranma zamanı gelmedi mi?
I walk in like how do you do? I need a little liquor in me just to set the mood.
Ah, Wrigley!
Gizli çillerimi görmek ister misin?
O geceyi asla unutamıyorum.
Şu küçük ineklere bakın. Yatma saatini geçmişler.
Yakalandın.
Peynir! Bir parça eksik. İğrenç.
Koşun! <laughs>
Zubi Mamma Mia.
Bir gün zengin ve ünlü olacağım. Ama şimdilik ortaokulda takılıp kaldım. Etrafım moronlarla çevrili. Bana ayak uydurursan her şey iyi olacak.
Aman e, pardon. Diğer gençlerden olduğunuzu sandım. İyi misiniz? Ha, iyisiniz.